Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borcam pastası yapacağım. Çok lezzetli, çok kolay bir pasta. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi tarifimize geçelim. 3 tane yumurtamızı kabımıza alalım. 1 su bardağı şeker ilave edelim. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu arada arkadaşlar bir hatırlatma yapayım. Bu malzeme 1,5 borcam pastası tarifi için. Siz isterseniz bunun yarısını da yapabilirsiniz. Bunu bir hatırlatma yapayım dedim. Ona göre malzemelerinizi hazırlayıp yaparsınız. Bu kıvam yeterli. 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 1 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir tur çırpıyoruz. 1,5 su bardağı un ilave ediyoruz. 1,5 su bardağını bir tık geçik arkadaşlar. 1,5 paket kabartma tozu. 1,5 paket vanilya. 3 yemek kaşığı kakao ilave edip çırpıyoruz arkadaşlar.
Bu kıvam yeterli arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi kullanacağım borcamlar bunlar. Bir tane büyük, bir tane küçük borcamım var. Büyük olanı müşterim için yapacağım. Küçük olanı kendimize yapacağım arkadaşlar. Borcamımıza bir miktar sıvı yağ alıp her tarafına gelecek şekilde sürelim. Kek harcımızı borcamımıza dökelim arkadaşlar. Birazını da küçük borcamımız için ayırıyorum. Şöyle bir sallayalım, eşitlensin kek harcımız. Küçük borcamımıza da kek harcımızı koyduk. Kekimizi 180 derece fırında, önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Sonrasında bir kaba 1,5 su bardağı süt ilave ediyoruz. 1,5 yemek kaşığı kakao ilave ediyoruz. Ve çırpıyoruz arkadaşlar. Bunu kekimiz çıktığında üzerine dökeceğiz. Şimdi kremamızı hazırlayalım. 4,5 su bardağı sütümüzü tencereye alalım. 1 su bardağı şeker ilave edelim. 1 su bardağından çok az eksik. 1 su bardağından çok az eksik unumuzu ilave edelim. Çırpalım arkadaşlar.
Tenceremizi ocağa alıp çırpmaya devam edelim. Sürekli olarak çırpalım ki dibine tutmasın ve topaklanma olmasın. Evet, kremamız kaynamaya başladı. Soğumaya bırakalım. Sonrasında kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Üzerine bu şekilde dökelim. Sosumuzu döküyoruz. Kekimiz sünger gibi hemen çekecektir zaten. Çok yumuşak bir kek çünkü. Gördüğünüz gibi hemen çekti. Küçük borcamımıza da döküyoruz. Sünger gibi çekiyor gerçekten. Soğumuş olan kremamızın içerisine 75 gram toz krem şanti ilave ediyoruz. Çırpıyoruz arkadaşlar. Kekimiz soğudu. Üzerine kremamızı dökelim. İsterseniz bu şekilde sıkma torbasıyla, isterseniz kaşıkla döküp her yerine gelecek şekilde kremamızı yayalım arkadaşlar.
Bu şekilde dümdüz bir hale alması gerekiyor. Sonrasında bir paket krema, 200 gram çikolata ilave ediyoruz. Eriyene kadar bekliyoruz. Karıştırıyoruz sürekli. Çok kaynatmıyoruz arkadaşlar. Çikolatalar eridiğinde alın ocaktan. Şu anda eridi. Ocaktan alıyoruz. Hafif ılıyınca pastamızın üzerine döküyoruz. Bu müşterimin pastası arkadaşlar. Bizimkinin üzerine ben kakao serpiştireceğim. Siz isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bizimki gibi üzerine kakao serpebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Küçük borcamımıza da bu şekilde kakao serpiştiriyorum. En az arkadaşlar 5-6 saat dolapta beklemesi gerekiyor. Beklemeden kesinlikle dilimlemeyin. Ya da bir gece beklesin yani dolapta. Şu anda donmuş şeklinde. 3 saat beklemiş hali bu. En az bir gün beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da bizimki. Bunu dilimledim ben. Hala donmadı. 3 saat oldu çünkü yapılalı. En az bir gece durması gerekiyor. Dilimlenmiş halini de göstereyim sizlere. Şöyle görüyorsunuz. Bu haliyle bile çok güzel, çok lezzetli. Tadı enfes arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.